Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yani şu ultra kupa kutusunu açacağız. Bir de karakterlerin kupa sistemi değişiyormuş diye duydum. Hadi bakalım. E bir sezon şey olmadı. Ne kostümü bu kostümü. Kaynak anahtarı. Ne alabiliyoruz? Ya işte yani. Benim klasik güç puanı alacağım. Hani niye yapıyorsun diyecek olanlar vardır. Şey yani bende güç puanı yok arkadaşlar. Güç puanına ihtiyacım var. Ne yükleniyor? What yükleniyor? Ne yüklüyor bu? Bir dakika ya, ben bir tekrar geleceğim bir dakika. Kupa sıfırlanması olmuyor. Bir dakika. Ya özür dilerim de bir dakika ya. Abi kupa sıfırlanmadı. Hey, kupa sıfırlanmadı şu an. Bir maç girelim belki. Bir dakika. Kaç elmas? Ya zaten az bir şey veriyor. Ha bak. Böyle bir etkinlik varmış. Bir dakika. Şimdi buna bir girelim. Ama arkadaşlar yani ben ne bileyim iki tane şey verecek diye. Bir de yeni arka plan buymuş. İki tane ödül. Bad Random geldi yan ya yanacağız. Biz Bad Random olmayalım. Her yerde de şey oldu ya. Her yerde ne oldu? Şey oldu. Squeak mermisi oldu. Ya bir şey diyeceğim de bunun zaten hasarını arttırsan yani zor şey zaten. Yeneriz ya. Bu zaten normaldeymiş. Zaten ilk başta böyle başlatıyor yani. Eskiler biliyor, böyle boss savaşı oluyordu çılgın bilmem ne. Onun gibi bir şey. Al yendik. Çok güzel. En çok hasar bende miydi? Bende olursa normal. Ender. Süper Ender. Abi kupa sıfırlanmıyor. Bu, bu işte bir gariplik mi var? Arkadaşlar kupa sıfırlanmıyor. Ben kimi seçebilirim? Bir dakika, bir görev yapmışız. Destansı rozetler tamamlandı. Okey. Yok ya, bir daha Spike gireceğim. Başka bir karakter şu an aklıma gelmiyor. Ya ama iki kişili olması belki iki kişi olmalı olmasına göre ayarlanmıştır da niye canında yirmi ikide boşluk var? Bir dakika. Canı bug'lı mı onun? Tamam, şu an sanki az önce öyleydi. Abi bu nereye gidiyor?
Abi bir şey diyeceğim de ya bir dakika. Ne yaptı ki o? Arkadaşlar oyuna yeni bilmediğimiz hamleler mi geldi ya? Ben ben nasıl anlamam? Oha. beş yüz. Abi bizim adam ne yapıyor? Bir dakika. İ- İyileşmem gerek. Çok yavaşlattı. Nasıl on iki güç küpü oldu adam? Arkadaşlar adam on iki güç küpü oldu ya. Ne yapıyor diyoruz da. İyi dojladık ya bu arada. Yavaştık ama iyi dojladık. Güç kutuları kaç kaç veriyor güç puanını? Ben anlamadım ki. Eyvah. bin üç yüz yiyeceğiz sandım. Tamam, zaten kazandık. <coughs> Şimdi arkadaşlar beş yüz şunu açalım. Ve Süper Ender'den başka bir şey çıkmıyor. Çıktı da Ender çıktı. Benim kupamı sıfırlar mısınız? Supercell yetkilileri bakın. Dünyada birinci olacağım. Allah Allah, kimseninki sıfırlanmamış. Allah Allah, bu çok saçma ya. Bu... Yani güncelleme mi gelecek? Abi bir dakika. Bir de mega kutuyu da açalım yani. Bak yeni güncelleme de bir şeyler açmak da çok zevkli oluyor. dokuz. Ben büyük ihtimal bütün her şeyi çıkardığımdan hiçbir şey çıkmıyor. Ne yapalım? Enderlik değil de Bluebird'i geliştirelim ya. Bir yıldız gücünü açacağım. Canlı ekosistem. Ee, tamam bu, bu güzel bir yıldız gücü. Tamam artık yani ben bunu bine kasabilirim. Hayırlı uğurlu olsun. Ama bir dakika, bizim şey yapmamız gerekiyor. O, o şeyi tamamlayalım bak. Neyle oynayacağız? Spike mı yine? Spike de çok... Bir baz deneyelim, bir baz deneyelim. Ama arkadaşlar yani çok güç küpü yok. Nasıl on iki güç küpü oldu? Tam görüyor musun? He, anladım. Tamam, Edgar zaten iyileşir. Bak güzel bir combo olduk yani. Güzel bir ikili olduk şu an. Şimdi bunda da diken yapma ya. Yapma. Evet, Türk Telekom interneti. Ha, o da güç küpü topluyor. Etkinlik basit aslında ya. Diğer etkinliklerden çok daha kolay. Hepimize güzel yani şu an. Bildirim gelmesin. Şimdi bir üç yüz tane bildirim gelecek. Hazır olun. Sersemliyor. Aa, sersemliyor da. Sersemlememesi de yok. Abi bu etkinlik çok kolay o zaman. <coughs> <coughs> Tamam. Vuralım. Bitti zaten. Çok kolaydı. Arkadaşlar şu an yani oyunun en kolay boss etkinliği olabilir ya. Bin şey geldi. Ya çok da beğenmedim arka planı. yüz elli. Abi bak bir epik verdi, bir ender verdi ya. Bize verdiği maksimum bolluk bu. Ben niye bunu yaptım bilmiyorum bir de. Bak epik, heh, gizemli, gizemli. Gizemli. Heh, işte bu, işte bu. Efsanevi, tamam. Ul, oha! Sen şaka yapıyorsun. İki ultra verdi. Tamam, bak bu güzel, bu güzel, bu güzel, bu güzel, bu güzel, bu İşte bu ya. Galiba bütün Buffy'leri tamamladık, bir dakika. Şu an arkadaşlar kötü bir şey çıkmış gibi. Abi bütün Buffy'leri tamamladık. Yani mücevher Buffy'sini yani boş verin şu an. Abi öyle bir kutu açtık ki şu an bütün Buffy'ler tamam yani. Bir dakika, dahası da var, dahası da var. Destansıdan bu arada iyi yani. Abi bir bildirim yağmuruna tutmayın biz. Bildirim yağmuru da sayılmaz ama. Bir daha bak, ben Edgar mı girsem? Abi bir şey diyeceğim de bu kupa sıfırlama da sorun olabilir mi? Bak bir yeni bir taktik deneyeceğiz. Bu taktik çalışırsa yani ne bileyim şey olacağız yani, büyük ihtimal ünlü olacağız. Yani şu an Griff oynamayı burada hiç kimse düşünmemiştir. Ben düşündüm. Hadi bakalım. At. Bir dakika, süper dolum ya- yavaş. Evet yavaş. Süper dolum yavaş ama bize çok da yavaş dolmuyor ama. O nasıl bir alan? Kötü hasar vermiyor bu arada Griff. İyi hasar veriyor. Sadece süper dolumu yavaş. Hiper var. Ya ölsek de şu an bir şey olmaz yani. Uzaktan aynı hasarı veriyoruz. Bir şey olmaz. O yüz bin hasarı verebilir ya. Zaten on beş saniye içinde ben doğarım. Onun seçimi de yani şey yani. Bir de o ses burnumdan geldi. Yani vücudumdan garip sesler geliyor. Astım hastası olduğum için olabilir. Şimdi hiper. Hadi süperi dolduralım. Tamam, çok güzel. Yendik, yendik.
Tamam, çok güzel. Abi bir de o nasıl bir hiperli atış? Abi o nasıl bir hiperli atış? O hiperli atışın da üstü sayılmalı. Hadi bakalım. Ya çok bir şey çıkacağını ummuyorum. Bir de az önceki gibi açıldı. Her neyse, güzel şeyler çıktı yani. İhtiyacımız olan şeyler çıktı da abi. Kupamı sıfırlar mısınız Supercell ekibi bakın. Benim kupamı sıfırlayın bir dakika. Arkadaşlar bu Supercell ekibi ne yapıyor ya? Hiç kimsenin kupası sıfırlanmadı. Bir de arkadaşlar bitirirsek şey oluyor. Abi bu Clash Royale'de de vardı. Bu Clash Royale'de de vardı. Aşk bombası atma, bu Clash Royale'de de vardı. Çalmışlar maalesef. Dur, biz iyileşen bir karakter alacağız. Edgar. Yok ya, Buzz. Buzz alınır mı? Alın, alınır ya. Kaçarsın falan. <clears throat> Diyelim. Bir de arkadaşlar hasta olduğumu sanmayın. Hasta değilim. Şu an hasta olmamış halim bu. Allah herkese şifa versin diyorum. Konu... <clears throat> Bence arkadaşlar benim vücudum niye böyle yapıyor? Çünkü kupamı sıfırlamadılar. Şu an ultra kupa kutusu açamayacağız. Ha, o da mı kutu açıyor? Ben de. Aa, dört tane beleş kutu var. Aldım. Abi ama hem aksesuarlı vuruyor hem hiperli vuruyor ama arkadaşlar bu kadar da abartılı olmuş yani. Zaten çılgındaymışız. Bir de en kolay etkinlik diyorum da Colt vurur musunuz? Beni takip etme, süper vuruş. Abi o nasıl o kadar vuruyor? O hiper sonsuza kadar sekiyor gibi bir şey. Tamam, güzel vuruyorsun Colt. Ben de vurayım. Ben yüzde bir yüzde bir vuruyorum. Ama olsun. Kötü değil ya. Öleceğim. Öleceğiz ya. Ölmeden bir... Ah. Hayır. İyileşelim. İyileşelim. Bunu yeneriz. Şu an altmış bin canı var. Yeneriz bunu da. En son bir kutu verecek. Onu merak ediyorum valla. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım en son ne kutusu veriyor? Ya şu an en sonda değiliz ama her neyse. Bir de arkadaşlar şu kupamızı sıfırlasın şu Supercell ekibi. Yani ne bileyim, yüz bin kupayı kaybetmek istemem de. Ben yani iki tane şey verecek sandım, öyle oynadım.
Aa, bir daha gireceğiz de. Abi içimde kaldı ya. Bir, bir dakika biz bir şey alalım. Biz bir Edgar alalım arkadaşlar. Şey yaparız. Ben şimdi arkadaşlar kazanacağız. Şimdi o hediyeyi de alacağız. Ondan dört yazıyor ama ne yapalım, alacağız işte. Ya bir de yani bu kupa çok hızlı sıfırlanacağı benzemiyor. Durdururum ben. O zaman alırım. Hadi. Tamam. Abi o nereden nereye vuruyor ya? Bizim arkadaş da bana hiçbir şey yapmıyor demesin. Şu kutuları açalım. on altı güç küpü olabilirim bence. Ama sekiz yeter ya. <coughs> Tamam. Bir şey diyeceğim de bu böyle giderse yeneriz. Takım arkadaşı gitti ya. Bir şey olmaz. Abi bu bize bir şey, hiçbir şey yapamadı ki. Bu bize hiçbir şey yapamıyor. Arkadaşlar bu sandığımızdan güçlü değilmiş. Abi hiçbir şey yapamıyor. O nasıl ışınlandı Suki? Arkadaşlar ışınlandı bence de. Yani bir şey yapamıyor dedik, ışınlanma açtı. Bu kadar da olmaz. Abi ölme ya. Ben ölümsüz gibi bir şey olduğum için yani ölmesine şey buluyorum, acemice buluyorum. Abi hiçbir şey yapamıyor. Hiç hiçbir şey yapamıyor dedim. Alan tesirine bak. Bir dakika. Abi zaten bu hareket falan da edemiyor ki. Tamam. Bitireceğiz işini. Bitirelim işini. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Yani kolaydı. Bir de bitirdik etkinliği. Hadi bakalım. Oo. Tabi ödül olarak bu verilmiyor da. Olsun, iyi, iyi. beş yazdı. Ha, Steampunk sezonu sona erdi. Sonunda arkadaşlar. Herhalde bu kupaları teker teker saydı Supercell ekibi. Başka ne olabilir? Ultra kupa kutusundan. Abi sen şaka yapıyorsun şu an. Hayır ya. Abi on üç o, abi epik verecek. Abi epik verecek. Ya kostüm güzeldi arkadaşlar. Ben bunun için bir ay verdim lan. Aa hayır. Arkadaşlar bu arka arkaya oluyor. Abi şaka yapıyorsun ya.
Bir de arkadaşlar bir biri şey demişti. Bir şey demişti. Ne demişti? Ee, iki sezon kupası değişiyor. İki tane sezon kupası alacaksınız. Hani? Abi kandırıldık ya. Arkadaşlar bir de ben niye iki ben niye biriktirdim, iki tane açarsam şey olur diye ya. Ve bana birinciden bir şey çıkmıyor diye. Her neyse yapacak bir şey yok. Yani hesaba bir geçelim, oradan bir bakalım. Tamam, burada sezon sezonu bitirelim. Ya burada çok kasmamışız. Ya buradan hangi ender kostüm çıkar bence bilmiyorum. Ya Grey çık. Bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Abi bir şey diyeceğim de. Abi görüyorsunuz işte şansımı benim görüyorsunuz. Bak yan hesaba bile daha çok kostüm çıktı Ender'den. Be- bana Ultra Kupa kutusundan bir kostüm çıktı. Arkadaşlar şu an yani Supercell'in yaptığı yani şerefsizlikten başka bir şey değil yani. Arkadaşlar yani bu böyle olmaz yani. Bu değişmeli abi. Görüyorsunuz. Bir de arkadaşımın hesabından gireceğiz. Yani tamam değersiz kostümler de yani bana daha az kostüm çıktı kardeşim yani. Bana bir efsanevi falan vermeniz gerekiyor. Ben her her sezon yani yüz bine kasıyorum sayılır. Bir dakika niye? He, arkadaşımız toplamı. Ya böylelikle bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Yani ama arkadaşlar bana şu an yapılan şey apaçık yani haksızlık oldu. Yani başka bir şey olmadı. Yani bakın şu an yani gizemli çıksa bile yani razıyım, tamam mı? Yani çıkmıyor. Efsanevi belki çıkabilir, çıkmıyor. Ama benim yan hesaplara full, full çıkıyor yani ne bileyim. Hiç oynamayan biri yani benden daha çok kupa kutusu yani şöyle diyeyim. O yani şu an yaşadığımız olayın özetini ben bir çıkarayım. Hiç oynamayan birisi benden yani daha çok ödül alabiliyor ve Supercell bunu acilen değiştirmeli ve bu videonun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay ve bu arada Supercell acilen değiştir bunu.